Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok. Çok eğleneceğiz. Öpeyim, öpeyim. Çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz. Panik yok. <laughs> Panik yok. Panik yok. Çok eğleneceğiz. Oh. Bura nedir böyle ya? Meslelik alan falan mı? Heh. İsmail abi. Gel anam deve. Panik yok. Panik yok.
Selamun aleyküm. Kurun
Canım. Ah. Fikret. Sen kime vuruyorsun da? Emu kodum sarısı. Fikret.
Saffet.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Şerefsiz Saffet.